Kristal Elma Festivali Google Stand'da YouTube canlı yayın stüdyosundan tekrar merhaba. Ben Jackie... Abi direkt televizyon gibi konuşmaya başladım.
Tabii tabii. Yine ben.
Ben kendimden korkmaya başladım, yemin ediyorum. Ben Jackie sokakröportajları.com kanalından ve yanımda yine Ekin var ve bu sefer ama onun kanalından canlı yayındayız.
Evet, ben değil bu sefer.
Aynı zamanda Google Türkiye'den de canlı yayındayız.
İki kanaldan buradan gidiyoruz.
Evet, aynı anda iki kanalda.
Süper.
Ne haber abi tekrardan?
İyi. Sana ne var ne yok?
<laughs>
Görmeyeli. Yemeği de beraber yedik biz az önce.
Yalnız müthiş bir şey yedik. Onu sevdin değil mi?
<laughs> Ama güzel de ne yediğimizi bilmiyorum açıkçası.
Abi içinde bayağı şey vardı da şimdi buradan şey yap. Ya çok güzeldi.
Sandviç.
Sandviç burada yapıyorlar festival alanında ve eminim ki en ucuz şey. Yani burada satılan en ucuz şey.
Tabii tabii.
Çok güzeldi. Neyse abi Ekin, bu sefer senin hikayene odaklanalım abi. Sen yani şimdi orada biraz az bahsettin, nasıl atarlanan başladı, şeriye geldin ama YouTube dünyasına girişin yani izlemekten başlayarak.
Tamam. Tabii tabii. Aynen, ben seyirciydim. Şimdi hani o yüzden diyorum zaten ben çoğu... Ne yaptım devir devir.
Deviriyordum abi.
Yani çoğu izleyici hani abi yardım eder misin diyene o yüzden yardımcı oluyorum açıkçası.
He.
Ya da işte ilgileniyorum, cevap veriyorum. Çünkü ben de seyirciydim. Hiç alakam yok benim YouTube'la.
Hı hı.
Hatta bakan ilk bulan bulabilir. Teknoloji Anlamayan kanalının ilk videolarına bakarsanız benim yorumlarımı göreceksiniz. Hani burası değerlenir, şimdiden yerimizi ayırtalım falan diye falan başladı bir yorum serüven. Sonra yapılan işi beğendim ve ben böyle bir şey yapmak istiyorum dedim. En basit amacı bu. Ve her zaman hani onların yaptığı gibi değil birebir, kendim olarak yaptım bu işi. Hani atarlanan böyleydi çünkü benim karakterim birebir. Aynı tepkim hiç. Çünkü senaryo yazılmaz orada.
He he.
Yani senaryo benim.
Doğaç yani kendinden geldiği gibi, olduğu gibi.
Doğaçlama yani. Yani şu şöyle oldu, ona sinirleniyorsun bilmem ne. Hani zorlama, hani aman komik olacağım da illa küfür yok. Yani kendinden ne çıkıyorsa artık öyle başladı.
Hı hı.
Sonra işte bir süre sonra artık hani Ben bilmiyorum da yapmışsındır birkaç arkadaşla da. Şimdi kendi kanalının olması farklı bir duygu.
Hı hı.
İşte başka bir kanalın sunucusu olman farklı bir duygu. Sonuçta teknolojiye atarlanan adam Webtekno'nun karakteri.
Evet.
Yani karakter aslında benim ama isim hakkı falan onların.
Onu.
Şimdi çıkamıyorsun işte çünkü reklamlı video alınıyor. Çünkü marka diyor ki bu böyle tanıtılacak.
Hı hı.
E sen içinden geldiğin gibi tanıyorsun. Montajda gidiyor. E bu süre sonra tabii ki de özgürlüğünü kısıtlıyor. Kendi kanalımı açtım. Daha rahatım. Tabii bir kitlem vardı sonuçta. Oradan tanıyanlar da vardı.
Hı.
Sağ olsunlar destek. Yani yakında, çok yakında bir 100.000 aboneye ulaşacağım. Umarım. Öyle işte şimdi kafama ne eserse çekiyorum mesela. Dün berbere gittim. Yani geçen gün berbere gittim. Berberi aldım, kaydettim mesela. Koydum. Yani biz de konuşuyoruz. Yani kafama ne eserse. Genelde gezi videolarını yapmaya başladım.
Hı hı.
Çünkü İzmir'den İstanbul'a gelen bir İzmirli olarak yani bilmiyorum abi şimdi Kadıköy diyorlar. Hani Kadıköy nedir? Hani neresine gidilir? Ne yapılır? Çünkü hiçbir bilgim yok.
Hı.
Hani geziysem, gezeceğim desem bilmiyorum nereye gidilir Kadıköy'de. Dedim ki ben bu cahilliğimden faydalanayım.
Bunu kullan.
Bunu kullanayım. O tuttu. Diğerleri tuttu. Sonuçta teknoloji anlamayan kanalına geçtim. Yine hani orada da kendi işimizi yapıyor. Teknoloji kısmını oraya aldım.
Hı hı.
Keyifli alanlar var. 5 kişiyi sen de biliyorsun yakından. Orada işte Ersay Yaşar ve Murat Türkmaz katıldı teknoloji anlamayan adama.
Hı hı.
Orada keyifli alanlar daha bir yetişkin kanalı gibi dursa da hani 5 kişinin yapabileceği muhabbeti hani her skaladan adam var.
Hı hı. Muhabbetleri.
En küçükleri benim. 29 yaşındayım. En küçüğü benim 42'ye kadar çıkıyor. Öyle bir skala var orada. Hani 5 kişi birleşip bir şeyler yapabiliyor demek ki gibisinden ve bu çok da para tutmuyor gibi gibi muhabbetler yapıyoruz.
Peki şey soracağım. İlk YouTube videosunu izlediğin zamanı hatırlıyor musun? İlk.
İlk mi? 2005 ya da 2006 senesiydi. MSN'den bir link gelmişti böyle. O zaman korkan adam mı artık bir şey korkutmaca mıydı bilmiyorum. Çok saçma bir şeydi. Ve YouTube hani yeni yeni 2005'te zaten kuruldu biliyorsun. Yeni yeni başlamış. İlk o zaman izledim. Yani yurttaydım, çok hatırlıyorum. Böyle bekliyorduk yarım saat dolacak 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 böyle falan diye. 56K modem falan. ADSL daha yeni gelmişti falan böyle artık.
Hı.
Öyle izledim. Yani karın ağrısıydı o zaman.
Peki sana gene o izleyici olarak soracağım yani. Çünkü YouTube o dönemden bugüne kadar hatırladığın böyle en sevdiğin 3 kanal hangisi?
Tamam. Abi en sevdiğim 3 kanal. Şimdi anlamayan adamın yeri farklı. Biliyorsun hani ilk izleyicisiyim.
Şimdi
iPhone'da onun yeri farklı.
Hı hı.
iPhone'da ben takip ederdim. Anlamayan adam 3 kanal. Yani üçüncü nasıl diyeyim? Sokak röportajları.
<laughs>
<laughs> Ya 3 yok aslında hani. Hiç alakam yokken takip ettiğim 2 kanal oydu.
He, anladım. Peki sence biliyorum biliyorum.
Ki ben sokak röportajı yaptım bu arada.
<laughs> Anlatmıştın.
Yaptım onu ben de. Ya benim de kolum girdi o kadraja böyle.
Peki şey soracağım.
Barış Akpolat var. Yayınıma konuk alabiliyor muyum ben?
Tabii tabii gelsin gelsin.
Bölmek.
Peki bir şey söyleyeceğim. Sence YouTube nasıl bir yer? Sence YouTube ne demek yani? Buradaki bazı soruları cevapladın ama YouTube nasıl bir yer sence?
Ben YouTube nasıl bir yer? Bir kere YouTube özgür bir yer.
Hı hı.
Ve şöyle bir şeysin, medya patronu sizsiniz burada. Sizi engelleyecek sadece sağ olsun şarkıcılar falan var. Telif hakkı var. O kısım sıkıntı. O da haklı olarak tabii. Herkes yazıyor, koyuyor.
Kendi hakkını almak zorunda.
Kendini hakkını almak zorunda bir şey üretiyen var. Fakat siz bir basın, yani yayın kurulusunuz artık hani böyle ne dersiniz?
Soğumaya başladı.
Çünkü hani bunda tabii kötüye kullananlar var. İyiye kullananlar var.
Hı hı.
Hani objektif olup yani YouTube nasıl bir güç aslında ya. Kanal hani bayağı bir kitleye bağlı bir güç aslında bu.
Ya çünkü senin söylediğin, sen bana komik hikayeler anlatmışsın. Yani küfrediyorlar, abi bana da küfretsene diyen.
Vallahi evet ya şey diyor abi bir kere küfreder misin diyor.
<laughs> Çok güzel bir şey o. <laughs>
Ses kaydı alacağım diyor böyle. Oğlum diyorum niye durduk yere küfredeyim ben yani?
Zil sesi mi yapacaksın şerefsiz?
Hayır hayır yani küfür et diyor durduk yere. Lan hani şimdi saçma geliyor tamam mı? Hani ben lan niye durduk yere? Hani ses kaydını alsa polise gitse bana küfür etti hakaret davası açar tamam mı? <laughs> Haklı olarak. Var yani baya.
Ekin bana küfretsene.
Vallahi istek küfür alıyorum yani.
Peki yani bu hani o güç çok büyük bir sorumluluk getiriyor ya.
Çok. Yani şey altında eziliyorsun bazen.
Çünkü senin üstünde bir yük var. Ha, onu biraz anlatsana.
Abi adam yolda gördü bir kere. Gidiyoruz. Ne yapıyorsun abi dedi. İyi dedim. Buralarda gezeceğine video koy kanala dedi, tamam mı?
Ne?
Yani Beşiktaş'ta yürüyorum ben.
Buralarda gezeceğine.
Buralarda gezeceğine kanala git video koy dedi, tamam mı?
Boş boş gezeceğine video yap diyor.
Tabii.
Tamam dedim.
<laughs>
<laughs> Görüşürüz abi dedi, gitti ondan sonra. Bayağı azarladı. Var yani hani hakikaten.
Ne yapıyorsunuz? Kamu spotu mu çekiyorsunuz?
Kamu spotu çekiyoruz.
Evet.
Belli.
Dırırı.
Ciddi ciddi konuşuyor herif. Çok sıcak.
Yani var bayağı değişik değişik olaylar.
Abi o zaman bizim kendinle ilgili bilmediğimiz bir şey söyle. Kimsenin bilmediği.
Yani söylersen herkes bilecek.
İşte bilelim diye işte.
Valla kendimle ilgili kimsenin bilmediği. Of, vallahi bilmiyorum. Şimdi ne söylesem bu bana silah olarak geri döneceği için <laughs> insan fazla da bir şey söyleyemiyor.
Ya YouTube dünyasında böyle bir soru sorulabilir mi abi?
Ya kediye alerjim var benim. <laughs> Kedileri yani çok severim hayvanları ama kediye alerjim var. Yani sevemem ben.
En pişman olduğunuz huyunuz.
<laughs> Şey dürüstlüğüm.
Dürüstlüğüm.
<laughs> İnsanlara çabuk güvenirim. <laughs> Abi.
Barış senin?
İnsanları sevmem.
<laughs> Tabii tabii.
Sevmiyorum yani.
Metrobüse biniyor böyle.
Tam da abi tam da tersi bir iş yapmıyor muyuz? Yani marangoz olup kendi kendine bir atölyen olsa eyvallah da.
Evet ya.
İnsanı hakikaten sevmiyorum abi ben. Çok net yani.
Doğadaki en zararlı canlı aslında bakarsan.
Ya onunla birlikte yani çok sorunlu bir canlı abi.
Bayağı zararlıyız.
Glitch yani. Komple glitch. Yani yaptığı hiçbir çoğu şey doğru değil yani.
Ya o konuya geleceğim bak. Abi bir çocuk, birkaç izleyici var böyle.
Hala bir şeyler iddia ediyor ama.
Şimdi iki video önce abi nasıl seni çok seviyorum falan yapıyor. Üçüncü video küfür etmiş tamam mı? Aynı çocuk ama.
Abi hayranınım, söyle söylüyorum, böyle söylüyorum. İşte bu ne lan abi bilmem ne yazmış böyle.
Sonra.
Burada şey canlı yayın yaparken abi yani sevgilerini küfürle ifade ediyorlar aslında gibi bir şey var yani.
Abi herifin biri bana bir saydırmış bir gün.
Hani
Bende de hiç şey yoktur. Ekin mesela öyle değil bak. Ekin hakikaten böyle kötü yorum gelsin. Anında çakıyor bloğu yolluyor. Tamam mı? Yani her yani hani şeyde bütün yorumlarda böyle. Tamam herif küfür etmiş mesela. Ben herife cevap veriyorum. Diyorum ki abicim niye? Ha niye küfür ediyorsun? Hani söyle ben sana bir şey mi yaptım? Hani ne bileyim çok böyle buradan havada diyorsundur eyvallah. Hani şımarık der tamam. Ama yani hani ne yaptım ben sana? Anlat sebebini söyle. Ana avrat girmiş herif. Ondan sonra dedim niye diyorum? Herif diyor ki abi diyor ya ben hani dalga geçmek için yaptım diyor. Lan niye dalga geçmek için ana avrat küfür ediyorsun? Yani o ortaokulda olsa direkt kavga sebebi yani, tamam mı?
Kuzenim yazmış var bir de. Tabii.
Şey var mesela bir gün Timur'u giydirdiler yorumdan. Altına yazdık lan düzgün konuş ne oluyor falan dedik. Yani niye küfür ediyorsun dedik. Herif şey yazmış. Abi kusura bakmayın sınav stresi vardı. Size patladım.
abi bu çok enteresan bir şey yani orada hani o yorumu.
<laughs> Deneme tahtası mıyız lan biz? Biz sana küfür ediyor muyuz?
Aynen öyle, çok sıkıntılı.
Ya bir de insanı etkiliyor yani öyle ya da böyle etkiliyor bir şekilde.
Bir de ben hani
Yok ya ben hiç etkilenmiyorum.
Hayır yani ama kalıyor yani hakkında ya.
takip edenler biliyor ben. Tabii tabii. Ya her şeyi yorum yapıyorum, tamam mı?
Abi
Instagram'dan mesela çocuk bir şey yazdıysa bakıyorum yani biliyorlar benim huyumu. Instagram'dan işte Twitter'dan bilmem ne.
Hı hı.
ben çok yazmam mesela.
Döngü var. Abi şimdi Instagram'dan seviyorum diyor. Aynı nick, aynı fotoğraf geliyor videosunun altına gömüyor, tamam mı? Yani gömmek de değil, küfür ediyor.
Yani bir şeye gömmüyor yani. Şunu şöyle yapmışsın diye gömmüyor.
Nasıl olsa burada kaynar diyor hani 300-500 lira. Ben hepsini okuyorum.
Alayına vuruyor herif yani.
Ben o konuda yorum hastasıyım biraz.
Ben mesela hiç tanımam yani hani öyle hakikaten böyle çok loyal fanları tanıyorum.
Hı hı.
Yani geliyorlar ismini söylüyor, aa sen olsun diyorum.
Hı hı.
Bazılarının lakabı var. Kalpçimiz Tolga mesela falan gibi.
Tabii tabii kalpçi.
Her <laughs> kalp bası herif.
Periskop zamanında geliyor abi. Ama 9000 kalp basıyor adam. Yani abi kalpten kendimi göremiyorum. Ne yaptığımı göremiyorum. Lan diyorum artık hani basma artık lan diyorum. Vicdansız basma ya.
Ya böyle şeker şeker troller de var. Gelsin ben kalpçiniz Tolga diye geliyor böyle.
Ha aynen ben kalpçi hemen direkt.
Tak fotoğrafı çekiyor gidiyor falan. Ya onları falan tanıyoruz ama ben böyle Ekin gibi manyak değilim. Yani Instagram'a gelen
Hepsini biliyor.
Az önce mesela gelenler vardı işte.
Ha?
Instagram'dan mesaj attı abi. Cuma günü geliyorsun. Ben cuma günü oradayım. Gel dedim geldi. Yani bir dakika Instagram ya işte nickini hatırlamıyorum. Sonu 61 ile bitiyor. Trabzonlu. Oradan aklıma kalmış. Öyle yapıyorum yani.
memleketlilik.
O zaman ajanslara mı sesleniyorduk? Ben çünkü tecrübeliyim
Yine mi?
<laughs> Devam devam geliyor.
artık.
Ajanslara gene geliyor.
<laughs>
<laughs>
Ayağınızı
Bu sefer senin kanalındayız.
Markalar lafım size falan.
Bu sefer senin kanaldayız.
Şimdi ajansa çalışan genç ve hevesli arkadaşlara sesleniyorum burada.
Her şeyi bildiğinizi iddia etmeyin falan.
Aynen. Bir YouTuber'a işini öğretmeye kalkışmayın. Orada mıyım?
Heh. Sözüm sana.
Sana baktım sen anla. <laughs> Ya bir YouTuber'a işini öğretmeye kalkışmayın. Çünkü biz oyuncu değiliz. Hani bizim kanalımız zaten gidişatı belli. Onu anlatacağına 4-5 video arka arkaya izle, bu adam ne yapıyor, nasıl yapıyor onu çöz. Ona göre bir şeyle getir. Ben de zaten tamam ben bunu böyle yani yediririm tabiri hoş olmayacak ama hani böyle anlatırsam sizin reklamınızı yaparım. Hem de kötü durmaz, şık durur ki normalde artık şeyde başlamak lazım. Eğer reklam alacaksak da reklam yazalım yani yabancılar yapıyor, çok da güzel oluyor bence. Yanına yazmış reklamdır diye videonun. Bence çok temiz iş o.
Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Ve ama şeyler yapıyor.
Bir tane de bir şey var. Yani bu toplantılar gereği söylüyorum.
Hah, kanayan yaramız.
Toplantılı...
Toplantıya gelip 4 saat geyik yapma, işten kaçacağım diye.
Evet. Evet, geyik yapmayın. Ve söyleyeceğim şey şu.
<laughs> Ajanslara.
Mesai saatinden 3 saat önce ofisten çıkacağım diye benim <laughs> ofisime gelip 4 saat boyunca geyik yapıp ondan sonra hiçbir yere varmayan muhabbetlerle zamanımızı çalmayın abi.
Evet, benim kurguda videom var. Ocakta yemeğim var gibi oldu. Kurguda videom var benim. <laughs> Kurgu bekler.
Bir de bir şey söyleyeceğim.
Render bekler.
O yok mu hakikaten? Mesela bir kanalla alakalı bir şey konuşuluyor değil mi? Oraya hani ne için geldiğim belli. Mesela teknolojiden anlamayan adam. Mesela Ekin Kollama. Toplantıya geliyorsunuz. Ondan sonra diyorsun ki evet bir anlatır mısınız biraz falan. Neyi anlatayım ya? Kanalı anla.
Her şey açık zaten yani.
Ulan zaten her şey var orada. Bir de mesela şey diyor. Abone sayınızı yollar mısınız falan. Ulan gir bak işte orada var.
Tabii sonra şey diyor. Ya siz bize böyle bir mail atarsınız bütün linklerle falan.
Yani hani bir de o var.
Sunum.
Sunuma.
Abi kopyala yapıştır yap yani.
Hayır sunum atma o başka bir şey.
O ayrı. Hani sunumu da biz videoyla yapmaya, yani sunumu da artık videoyla yapmaya başladık biz.
Tamam sunuma okeyim yani.
Video çekiyoruz, biz böyle böyle yapıyoruz, görüşürüz deyip uğraşsın dursun
Güzel fikirmiş.
<laughs> Biz öyle bir tane <laughs> bir şey söyleyeceğim.
artık.
Bize bir tane öyle iş geldi.
Abi yazamıyoruz ki biz. Hani o zaman ben blogger olurdum zaten yazabilseydim.
<laughs> Bize bir tane iş geldi başkan. Dediler ki işte bilmem ne sunumuna yetişecek falan. Abi ne sunumum ne PDF'i şimdi falan. Çıktık ofisin dışına açtık videoyu. Onlar da biliyoruz ama hani toplantının neresinde o sunumu göstereceklerini biliyoruz. Ciddi çok büyük de bir firma bu arada. Ondan sonra gittik dedik ya biliyoruz şu anda acayip sıkılıyorsunuz dedik.
Beyaz yakalar sıkılmasın diye geldik.
Orada kuru pasta çay bilmem ne. Beyaz yakadan bunu aldınız büyük ihtimalle, dur rahatlatacağız şimdi falan. Şunu şunu yapıyoruz. Bir de şunu yapalım, bir de aklımıza böyle bir şey geldi.
Aynen link olarak.
Bence çok iyi olur falan filan dedik abi. Hadi eyvallah kuru pastayı <laughs> hep tatlıları şu yiyor falan diye de öyle şey yaptık.
Kapattık.
<laughs> Kapattık videoyu. Olacaktı iş ha. Yani bizden alakalı ya da onlarla alakalı değil yani. Şu ortamla alakalı bir mevzudan dolayı patladı iş.
İptal oldu.
Ama ya sunum mükemmel.
Ama yani oluyordu yani.
Abi çok güzel fikirmiş bu ya.
Yani burada tavsiye yani.
O ne abi?
Abi.
PDF mi kaldı lan? Gözünü seveyim ya.
Bayağı güzel fikirmiş.
Yani bu işte reklam ajanslara.
Ben bu video fikrini çok sevdim yalnız.
Aynen.
Bunu valla kopyalarım yani.
Yap abi.
Ya kusura bakma bak.
<laughs> Ben gördüm.
<laughs> Aa, canlı yayında kaza.
Evet.
Ama masanın altında.
Canlı yayın kazası.
Barış'tan hareketler.
Trademark. <laughs> TM geldi mi buraya TM?
Başka var mı? Başka. <laughs> Var.
Başka? Hayır ne söyle?
Kendi kanalını açmak isteyen ilk öneri.
Evet bence ona bir şeyler söyleyebilirsin.
Ya yeter sabahtan beri aynı şeyi konuşuyoruz.
Sen bu konuda danışmansın.
Yani ben şöyle hani öbür tarafta da çalıştım. Kendi kanalım değil, sunuculuk da yaptım. Kendi kanalını açmak şöyle bir şey var. Sana sınırsız bir özgürlük veriyor.
Hı hı.
Birincisi bunu iyi kullanman lazım. İkincisi kötü kullanmaman lazım. Üçüncüsü ne yaptığının farkında olman lazım. Hani ben nasıl olsa özgürüm deyip
Evet.
Ateş etmeyin.
harala göre çünkü lan 10 sene sonra büyüyeceksin şimdi. Çocuk genç arkadaşlar. Baban ne iş yapıyor deyince 5 yaşındaki ilk videonu gönderecekler.
Utanırsın. Utanırsın.
Bak senin baban ne yapıyor bilmem ne diyor.
Ya öyle hit alacağım diye yani soyunmayın yani.
Tabii tabii. Aynen.
Yanlış olur.
Onun bir örneği var ya, çocuk şeyi açıyor, hıyar çıkıyor şeyin içinden, Samsung paketinin içinden.
İşte bu işte
Tabii tabii şey.
Onu kopyalıyor, seni
bundan bunu kopyalıyor
Benim taklidim o
kopyalıyor.
işte.
mesela. Ben ondan sonra küfürü kestim.
Biz seviyoruz abi o çocuğu.
Evet.
Ali
Samimi çocuk en azından.
Çok ay,
Berat ya çok mükemmel insan.
Süper herif yani.
bir dakika ama küfür yani bu kadar küfrediyor olamaz doğalında yani.
Tabii tabii zaten
Onu arkasına
Yok yok.
şey diyor.
arkasına arkasına.
Bak o
Zorluyor yani.
<laughs>
şey işte atarlanan adam diyor, zannediyorlar ki küfür ettiği için komik bu adam.
Evet.
Duruyor böyle bir yediriyor böyle, tamam mı? Şunu yapıyor lan. <laughs> Bir ele hıyar var. Ne yaptı belli. Ya çok ama çok tatlı çocuk ya.
Evet, çocuk çok şeker.
Çok iyi.
Ben hatta onunla video çekmek çok istedim.
Abi bir de 5 kere falan
Sonra hani şey ters de tepebilir şimdi çok ufak çocuk.
Ha.
Hani mesela bunlar bile ya ben kimse bilmez mesela burada hani söyleyeyim kimsenin bilmediği bir özelliği anlatıyorsun. Ben bu işe ilk başladığımda 6 seans pedagoji dersi aldım. Yani seansı aldım ben.
Hı hı.
Bir de o var yani ben şimdi kime nasıl hitap edeceğimi de az buçuk çözüyorum.
Ha, süper. Bu güzel bir bilgi.
O da var yani şimdi.
O zaman işaret geldi.
Tamam.
Abi sohbetinize doyum olmaz abi.
kapatmamız lazımmış.
Edelim mi daha sohbet?
Ya yaparız 5-10 saat.
<laughs>
Kim var sırada, kim var? Gel abi gel, devam ediyoruz biz, devam ediyoruz.
Sıradaki kim?
Işıkları.
Evcilik Rana geliyor.
Evcilik. Aa, çok eğlenceli lan.
Evcilik TV geliyor.
Aa.
15 dakika sonra <laughs> görüşmek üzere.
<laughs>
Rana ile konuşalım, oraya da gelin.
Bak sana yemek yaptım.
Bu bir şey söyleyeceğim. Masayı kaldırın yere, böyle piknik masasının üstünde oturalım.
Hadi görüşürüz.